Nasılsınız? Hoş geldiniz ikinci programımıza. Sizinle yaptığımız ilk programımızda inanılmaz geri dönüşler aldık ve YouTube kanalımızda en çok izlenen program oldu. Çünkü sizin iki bin yirmi bir yılıyla ilgili bizlere söylemiş olduğunuz olası gelişmeleri birer birer olduğunu görüyoruz.
Ne güzel.
on altı Aralık'ta çekmiş olduğumuz bir önceki onda on astroloji programını izlerseniz neden bahsettiğimi anlamış olacaksınız.
E, toplumsal e, açıdan tamam biraz krizle gelecek, biraz e, zorlukla gelecek, belki çatışmalarla gelecek, belki sokak <laughs> kavgalarıyla gelecek. Bakın hepsi olabilir bunların. Ama bir şekilde bir şeyler değişecek. E, toplumsal olaylar kovayı da temsil ettiği için bunları e, yaşayacağız. E, sabit olan bir şeyler ne olacak? Yavaş yavaş yerinden oynayacak. Gerek ekonomide olacak, gerek yer hareketlerinde olacak, gerek hmm. tabii ne bileyim işte e, hava olaylarında olacak, olacak da olacak. Yani bunlara açık olmak lazım. Şimdi sizden gelecek bir soruyu ben tahmin ediyorum. Deprem olacak mı? Olacak tabii ki olacak. Yer. Yani bir de şunu düşünün. Bakın bu kadar bina, yer kabuğu ne kadar taşır seni? Ya olacak bir temizlenme mutlaka olacak. Şimdi şöyle bir şey olacak. Biraz kısıtlamalar gelecek tabii ki.
Hmm.
Seyahatlerde de kısıtlamalar olacak. Hani bu geçtiğimiz tutulmanın da etkisiyle biraz bunları da yaşayacağız.
Kova burçları bizi dinlesinler. Ee, daha sonra programı...
Merkür Kova, Merkür Kova'da retro bir de yani. Hadi gözünüz aydın.
Evet, bir de onların aşk durumları da şu sıralar gayet güzel seyrediyor galiba. Yani aşklarını bulacaklar on dört Şubat falan. Ne diyorsunuz? Aşk durumları nedir?
on dört Juno, Juno günleri, yani ruhsal eşleriyle karşılaşabilme şansları var. Ya da geçmişte bir ilişkileri varsa biriyle o tekrardan karşılarına çıkabilir.
Değil mi?
Eğer iki tarafta zaten bir şeylerin farkına varmış, bir şeyleri düzeltmiş kendilerince, tabii kendi taraflarında anlayışlarını, idraklarını değiştirmişlerse bu aşka belki devam edebilirler kaldıkları yerden. Ya da dediğim gibi eğer çözemedilerse tekrar bir hırgür <laughs> yaşayıp da şey yapabilirler yani. Güzel bir dönem.
Sevgililerinden ayrılmışlarsa onlar tekrar bir araya gelme şansları mı var, yoksa dönüp yeni aşklara mı yelken açmalılar?
Şöyle söyleyeyim, mesela benim bir sevgilim var, çok büyük bir aşk yaşadım. Bu dönemde tekrar karşıma çıkar, bana bir mesaj atar, merhaba nasılsın, iyi misin? Haydi.
Hmm.
Evet, kafa karışıklığı.
Nereden çıktı? Ve siz ona aşıksınızdır, bir şekilde ayrılmışsınızdır. Hani bitmemiş bir şeyler vardır, tamamlanmak istenen. Tam da bu dönemler on dört Şubatlar, işte Juno.
Hı hı.
Juno zaten ruhsal sevgili, ruhsal eş demektir.
Hı hı.
Ruh eşiyle alakalıdır. Ruhunu tamamlayan kişi, ruh eşi dediğimiz hani elmayı ikiye bölün, bir parçası siz, bir parçası o, bütünleşirsiniz. Merak ediyorum.
Ben sevecen olduklarını biliyorum kova burçlarının. Bak, iyi yönlerini söylüyorum.
Sizden.
Bencil olmadıklarını, modern görünümlü, sürüden ayrı farklı olduklarını ama biraz inatçı yönleri olduğunu. Tabii kendi arkadaşlarımdan size söyleyebilirim. Bir de sabit fikirliler, öyle değil mi? Yani bir şeye takıldılar mı pek geri dönmüyorlar. Benim tanıdığım kova burçları, hani bu zor yönleri, onlarla uyum sağlamak çok şey değil. Benim gördüklerim bu. Siz neler söyleyeceksiniz kova burçları ile ilgili?
Şimdi iki yöneticisi vardır Kova burcunun. Biri Satürn'dür, biri Uranüs'tür. Biri klasik yöneticisi, biri modern yöneticisi. Bazı kovalar Satürnyendir, gelenekçidir, inatçıdır, sınırları vardır.
Hı hı.
Bazıları genelde hümanist bir burç zaten. İnsanlık için çalışır. Yani toplumun hayrına, toplumda bir statü kazanma şeyi vardır kovanın. Mesela aslan kendi statüsünü, egosunun statüsüyle uğraşırken, kendi için statü kazanmak isterken o toplumda bir statü kazanmak ister. Toplumla alakalıdır ve orayı yüceltmeye çalışır. Ama şöyle bir özelliği vardır. Etrafındaki insanları kendi ideallerine ya da kendi düşüncelerine uygun insanlardan seçer. Bazen soğuk olabilirler. Yönettiği Satürn'ün baskın olduğu kovalarda biraz daha böyle soğukluk görebilirsiniz. Eğer Uranüs biraz daha etkiliyse daha yenilikçilerdir, daha fevri ve marjinal kişilerdir. Kılık kıyafetleri değişik olur bunların. Tatuları olur, işte saçlarını boyatırlar falan, böyle renkli kişiliklerdir. Değişiklerdir. Yani kolektifle çalışırlar. Buradaki akıldan biraz daha üst düzeyde. Biz hep şey deriz, gelecekten gelmiş bu insanlar, buraya adapte olamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani biliyorlar hani. O yüzden bazen kova burçlarında şunu görebilirsiniz. Anlatırsınız, anlatırsınız, evet falan yani. Ben zaten bunu biliyorum, niye anlatıyorsun gibilerinden böyle bir şey alabilirsiniz ama hümanistlerdir, iyilerdir.
Evet, gerçekten öyle sevecen olduklarını biliyorum.
Ee, ego, ego yok.
İnsan, evet, evet.
Karşıt burcu aslana göre, bakın karşıt burçlarla çalışır bu. Aslana göre aslan egodur, bendir. O bizler.
Hmm, hmm.
Yani biz.
Peki bu siz şeyden bahsetmiştiniz.
Bizi
Ben kovalar hangi burçlarla daha iyi anlaşırlar, hangileriyle hiç anlaşamazlar dediğimde bu değişken olabileceğini de söylemiştiniz.
öyle bir genelleme yapmaya çalışırsam, biz bizim bir başka dalımız var. Normal doğum haritasının dışında sinastri dediğimiz ilişki haritaları var.
Hı hı.
Bundan da isterseniz hani önümüzdeki dönemlerde bir program yapıp insanlara bunları anlatabiliriz.
Hmm. Olur, yapalım. Sinasri.
Bir harita, ayrı bir harita.
Size. İlişki haritası bu. İki insanın neyde nasıl dengelenip iyi bir ilişki sürdürebilirler mi?
İlişki haritası. Hı hı.
Birbirlerine gömebilirler mi? <laughs> Gibi gibi. Hani şaka tabii bunlar, öyle bir şey demiyoruz.
<laughs>
Bu tarz şeylerin öngörüsünü yapabileceğimiz harita çeşidi.
Hı hı.
Göstergeler dediğimiz bir gruba giriyor bu. Burada bu göstergeleri görebiliyoruz. Ama kovanın şu özelliğini eğer düşünürsek, özgürlüğüne düşkün, marjinal, fikirleri gayet hümanist, insanı sever, köpeği sever, doğayı sever, onlar için çalışır, onlar orada kendini yüceltmeye çalışan bir kişi olarak düşünürsek, ilişkiye gireceği kişinin biraz onu özgür bırakması lazım.
Hı hı.
Yani özgürlüğüne düşkün bir insan. Biraz onun fikirlerine değer veren insanlar olması lazım.
Özgürlüğüne düşkün. Ama nereye kadar?
Yani mantık yürüt.
Ama nereye kadar?
Bakın mantık olarak şey yapıyorum. Tabii burada biz haritaya baktığımızda kişinin Mars'ına bakarız. Mesela ben sizin haritanıza baktığımda Venüs'e bakarım, bir de Juno'ya bakarım.
Hmm.
Derim ki hmm, Venüs nasıl bir bayandan hoşlanabilirsiniz? Nasıl bir bayan sizi tatmin edebilir ya da nasıl? Mesela yengeç diyelim sizin Venüs'ünüz. Derim ki o zaman size, Ayhan Bey derim, sizi anne gibi kollayacak, koruyacak, böyle size yemekler pişirecek, size bağlı, bağımlı bir hanım istiyorsunuz siz derim.
Kim istemez? Hangi erkek istemez ki?
Kova bunu istemez.
Aa, kovalar.
E istemez yani. Kovalar bunu çok istemez açıkçası. Bakın benim eşim, benim eşim kovadır.
Hmm. Evet, konuşmuştuk, söylemiştiniz.
Ee, enteresandır. Ben oğlağım. Normalde birbirimizi gömmemiz lazım. <laughs> Çünkü o çok hümanist, o çok marjinal, çok açık fikirli, değişime açık, değiştirmeyi, bakın gelenekseli değiştirmeyi ön planda tutan. Çünkü şu anda da mesela Uranüs'ün Satürn'e karesi var. Satürn gelenekleri, yani Oğlak'ın yöneticisi olan Satürn'e karesi var Uranüs'ün, Kova'nın yöneticisi. Diyor ki geleneksel olanı yıkarım diyor. E şimdi bir oğlakla kovayı bir araya koyduğunuzda, böyle bir durumda genel olarak konuştuğumuzda kova burçları oğlaklardan çok hoşlanır dersek eksik söylemiş oluruz.
Eksik söylemiş olur dediğiniz gibi.
Gene haritanın bütünü çok önemli. Ben derim ki orada ha, bir Mars'ınıza bakalım. Mesela ben Mars'ım yay benim. Ne istiyor benden?
Evet.
Yani nasıl bir erkek figürü istiyorum ben? Beni özgür bırakacak. Özgürlüğüme düşkünümdür ben de çünkü yay da özgürlüğüne düşkün, kafasına eseni yapan bir tip. İyi, felsefeyi, akademik konuları, yurt dışı gezileri, gezmeyi, tozmayı, tarihi seven bir insan. Öyle bir insan. Bakın oradan uyuşuyoruz biz <laughs> birazcık.
Peki ben şimdi şunu düşünüyorum. Eşiniz için sizin mesleğiniz bir şans mı yoksa şanssızlık mı? Siz onun haritasına bakıp geleceğe dönük adımlarınızı <laughs> ona göre mi atıyorsunuz? Adamcağız bir hareket edecek acaba Sevtap bunu gördü mü?
Yok.
<laughs>
Biraz daha biz bu konuları konuştuğumuzda çok enteresan. Bakın benim biraz da oğlak tarafım ön plana çıkıyor.
Ama şuradan kurtarıyorum. Benim Venüs'üm ve Merkür'üm kova ve ileri.
Hı.
Yani onun güneşiyle, yani onun kişiliğiyle, iletişimim de, sevgi yolum da, sevme şeklim de onun kişiliğine çok uyumlu, çok güzel anlaşır. Çok severi, o yüzden çok iyiyiz.
Hı hı.
Bakın benim eşimin Venüs'ü Oğlak. Ben ilk başta çok üzülüyordum. Çok yoruluyor, çabuk yoruluyor. Kendini çok böyle şey hissediyor. İnsanların her dediğine hani kabulleniyor. Bende de öyle bir durum var ki mümkün değil.
Hı.
Merkür kovaya. Hayır efendim, bir yargıla, bir sorgula, bir şey yap. Yani orada senin de bir gerçeğin var. Sonra haritaya bakıyorsunuz, diyorsunuz ki Merkür balık. Her şeyi kabullenir. Çünkü artık bütüne hizmet ediyor. Bütün, bütün, bütün burçların tecrübesini yaşamış, artık son enerjide. O yüzden o insanlara empati kurabiliyor. Çok fazlasıyla empati kuruyor.
Ülke ülke, İngiltere'de yaşayan bir kovayla Fransa'da yaşayan bir kova, Moskova'da yaşayan bir kova, yani ülkelerin kendi burçlarının da o bireylerin, o ülkenin vatandaşlarının yaşadığı hayatlarda etkisi var mı? Siz Türkiye'nin burcundan bahsetmiştiniz. Türkiye'de yaşayan bir kovayla İngiltere'de yaşayan bir kova aynı paralellikte mi yaşar?
Türkiye'de yaşayan bir oğlak ve İngiltere'de yaşayan bir oğlak.
Evet, gibi.
Şimdi ülkenin eğitim düzeyi de çok önemli. Bulunduğu koordinatlar da önemli. Biz geleneksel bir yapıdan gelip İngiltere'de hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Her burcun olduğu gibi kovanın da gölge yanları ve iyi yanları var. Ama genel anlamda kovaların yaşam tarzı bellidir. Düzeni değiştirmek, <laughs> değişiklik yapmak, düşünen insanlardır.
<laughs> Evet.
Kendileri gibi düşünen insanları severler etraflarında. Tabii burada dediğim gibi kişinin farkındalığı, burada farkındalık da etrafındaki insanların etkisi çok fazla oluyor, öyle değil mi? Bir el alem dediğimiz canavar var etrafta konuşan.
Evet.
O ne der, bu ne der, şu ne der. İnsan insandır Ayhan Bey.
Evet. Evet.
Farkındalık seçimdir. Seçimlerle insanlar iyi ya da kötü, hangi ülkede olursa olsun, bu ülkenin de iyileri var, kötüleri var, düşünenleri var. Ama dediğim gibi gelişmiş ülkelerde biraz daha farklı, biraz daha farkındalıklı olabilme ihtimali tabii ki yüksek. Tabii koordinatlar da önemli. Dediğim gibi.
Yani şöyle düşünürsek, bu bir dünyaysa, yani burada doğan kişiye buradaki gezegenin etkisiyle, şurada doğan bir kişiye buradaki gezegenin etkisi farklı açılardan olacağı için gibi, değil mi?
Tabii bu arkadaşı yüz yirmilik verir.
Öyle açıklanı, açıklayabilir miyiz?
Öbürküsüne işte yüz yirmilik etkisi vardır. Diğerine kare etkisi yapar. Mesela Uranüs Güneş diyelim. Ya da Uranüs Mars.
Hı hı hı.
Birinde kavuşum verir. Ya da hadi Uranüs Merkür diyelim. Birinde kare verir, birinde yüz yirmi verir.
Anlatabiliyor muyum?
Onun için haritalarımız çok önemli sayın seyirciler.
O yüzden doğum saatleri, doğum yeri, bakın şey alıyoruz, meridyenler, işte paraleller, bunları alıyoruz.
Haritamız, doğum haritası. Evet. Evet.
Oraya düşüm neyse ona göre hareket ediyoruz. Ben mesela buraya baktığımda, buradaki bir kişinin haritasına baktığımda çeşitli ev sistemleri var. Biz kuzeyde kaldığımız için normal Türkiye'de birine baktığım sistem burada çok doğru yanıt vermiyor bana.
Hmm.
O yüzden biz her zaman diyoruz olasılıklar.
Kova burçlarını iki bin yirmi birde neler bekliyor? iki bin yirmi bir yılı kovalar için nasıl bir yıl olacak?
Şimdi bu dönemde Satürn ve Jüpiter onların burçları üzerinde, güneşleri üzerinde ya da kişisellerinde gezegenleri varsa onların üzerinde disipline ve düzene, bir yoklamaya, bir sınav sistemine tabi tutulacaklar. Çok kötü değil, oğlak kadar değil yani. Biz çünkü bayağı bir çektik.
Hmm.
<laughs> Ne çektik bu Satürn'den diyoruz ama dediğim gibi geçiş döneminin sonunda da ödüllerini alacakları bir dönem, iki buçuk senenin dışında böyle bir döneme girdiler.
<laughs>
Nasıl söyleyeyim size, haritaya da bakıyorum aynı zamanda. Ee,
Haritaya da bakalım. Şu dönemde hayatlarının aşkını bulacaklar dediniz bu bir, bir aylık süreç içinde.
Olabilir. Evet. Yeni alışkanlıklar ilişkisi olanlar, bir kova burcundaysanız bu yeni alışkanlıklar edinmelerine, yeni hobilere başlamalarına sebebiyet verebilir. Kalbi boş olan kovalar, <laughs> sevgili, ya gene de dikkatli olmak gerekir. Zaten hümanistler herkesi çok severler ama işte dediğim gibi özgürlüklerini kısıtlamayan kişilerle karşılaşabilme şansları var. Böyle bir umut verebiliriz onlara da.
Evet.
Ama tabii dediğim gibi asıl olan haritadır, özeldir.
Hı hı.
Bu genel anlamda söylenilen bir durumdur.
Özel haritalarında.
Biraz kuruntu yapabilirler. Kuruntudan uzak durmaları gerekir. Takıntılardan uzak durmaları gerekir bu sene. Biraz bu tarz şeyler yaşayabilirler ve aynı zamanda yeni sorumluluklar almak isteyebilirler. Ama bunu almakta biraz çekingenlik gösterebilirler. Çekinmeden atılmalarında fayda var diye düşünüyorum. Nasıl söyleyeyim size? Zaman zaman duygusal problemler yaşayabilirler. Hayal kırıklıkları gibi ama genel anlamda sevgili
Güzel bir yıl olacak diyorsunuz, doğru mu? Böyle pozitif geçecek bir yıl.
İnşallah. Yani, evet.
Kova burçlarıyla ilgili kullandıkları taşlar, sevdikleri renkler, bu tarz şeyler var mıdır? Bunlara, bunlar bizim işimiz mi?
Bunları da hazırladım sizin için.
Kova burcunun taşı nedir? Onu alırsınız üzerinizde bir şekilde kolye, bilezik, evinizde bir köşesinde belki tutmak faydalı mıdır?
Bu aralar Merkür Retro olduğu için amatist kullanabilirler. Onu kesinlikle, zaten amatist çok birkaç gezegenin etkisini hafifleten güzel bir taştır.
Amatist.
Ruhsal bağlantıları arttıran özel bir taş amatist. O yüzden hani taşımaları uygun olur. Kehribar.
Kehribar. Evet.
Kehribar bu konuda özellikle bu şeyde de çok etkilidir. Jüpiter Satürn kavuşumu var Kova. Bunun için de kullanılabilecek bir etkisi olabilir. Kehribar dediğimiz taş aynı zamanda Güneş ve Venüs'le de bağlantılı olduğu için o konuda da onları bir nebze rahatlatacaktır. Tabii ki ben her zaman şunu diyorum.
Hı hı.
Tamam, taşlar her zaman <laughs> önemlidir bizim için. Ama dediğim gibi gene de kendinizi rahat hissetmek açısından amatist.
Hı hı.
Yani bu gerçekten birçok gezegene, hani ben çok fazla hani içgüdüsel dediğim gibi giden bir insan olduğum için ben amatisti zaten her daim taşıyan bir insanım.
Evet. Biz bunu üzerimizde mi taşımalıyız?
Ee,
Kovalardan bahsediyoruz.
olarak taşıyabilirsiniz, bileklik olarak taşıyabilirsiniz.
Kolye olarak taşıyalım. Hı hı hı.
Ama tabii aldığınızda mutlaka bir temizleyin.
Hı.
Tavsiye ederim. Temizlenmesi önemlidir.
Önemli.
Çünkü enerjinize uyumlanması önemlidir bunların. O şekilde çalışır. Çünkü aldığınız yerde kimin dokunduğu, kimin ellediği, kimin ne enerji bıraktığı ya da ne enerji çektiği. Çünkü bunlar çekerler. O yüzden deriz taşıyın ki etkiler biraz daha hafiflensin.
Hı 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 hı.
Rahat hissedersiniz. Hani psikolojik olarak da onu taktığınızda öyle bir şey vardır ya, tamam bunu taktım beni koruyacak gibi bir şeye de düşebilirsiniz. Gene de dikkatli olun derim ben size. Taşa bırakmayın her şeyi. Lütfen.
Tamam. Tabii tabii.
Ee, sert açılar var. Gerçekten sert açılar var. Kaza açıları var. Risk açıları var. Acele etmeyin. Kararlı olun. Bu dönemde dediğim gibi Merkür Retro olduğu için biraz daha dikkatli olun. Şu dönemlerde şeyi çok duymuşsunuzdur. Bu e, dolunaydan sonra maalesef kalple ilgili olayları duymuşsunuzdur. Anjiyolar, kalp krizleri.
Kalp krizi geçirmeler, evet duydum.
Bu dönemi biraz daha duyacaksınız bu tarz insanları, ya kalp rahatsızlıkları ya kalpten rahatsız olup hayatını kaybeden insanlardan haberler alınabiliyor maalesef.
Hmm. Hmm.
Öyle bir dönemdeyiz.
Herkese sağlık diliyoruz tabii.
Düzen tekrardan kurulacak. Kova böyle bir şey. Böyle bir şey. Yani kendini doğru kullanırsa eğer, doğru ilerlerse açık fikirli, değişime açık, güzel bir durumu vardır. Objektiftir, ön yargısızdır.
Hı hı.
Ama gel gelelim gölgesi eğer ki negatif yönleri, etkileri varsa bir kova burcunun kimlik krizi yaşar. Nereye ait olduğunu bilemez mesela. Ben buraya ait değilim. Kök salamamakla ilgili problem yaşar. Hani kovaya bunları da e, eklemek istiyorum. Bu enerjide kovada böyle yönetmek ya da yönetilmek gibi bir enerjiyi göremezsiniz. Böyle bir şey yoktur. Şaşırtıcı bir yapıları vardır bunların. Kişilerin davranışları pek öngörülemez. Öyle söyleyeyim. Bir öyledir, bir böyledir. Fikirleri de çok enteresandır. Değişik fikirler üretirler. Dedik yani geçen sefer söyledik. Deli ile dahi arası bir burç. Genelde astrologların burcudur.
Evet. Astrolog veya veya onların altıncı hisleri veya duyguları, öngörüleri daha daha geniş bakarlar, daha gelişmiştir.
Daha geniş bakarlar. Yani Bakın, kolektife açılan kapı deriz Uranüs için, yani yönettiği burç için. Kolektif nedir? Asıl bilgilerin, yani bizim, hani bu önümüzdeki günlerde balıktan da bahsedeceğiz. on ikinci ev, on birinci ev kolektif kapısı kova dediysek, on ikinci evde kolektifin ta kendisi, yani o bilgilerin asıl şeylerin olduğu yer.
Hı hı.
Ben şeyi de söylemek istiyorum. Renk olarak hemen geliyorum oraya da.
Hangi rengi severler?
Bir saniye.
Bir de sonrasında da onlar nasıl aşık oluyorlar, onları da çok merak ediyorum. <laughs> Kova burçları nasıl aşık olur?
Böyle bir soruyla karşı karşıya gelmemiştim. Ayhan Bey ilksiniz.
Kova burçları niye? Nasıl aşık olurlar? Ya da aşık olurlar. Tabii bence aşık olurlar da.
Ya onlar bakın bütüne aşıklardır zaten. Her insanı severler.
Ha.
Ama onu eğer etkilemek isterseniz bir kova burcunu, biraz marjinal olacaksınız. Biraz özgür bırakacaksınız. Entelektüellik önemlidir, bilgi.
Hı hı.
Kuantum fiziğine çok düşkünlerdir söyleyeyim size. Biz eşimle konuşmaya başladığımızda tabii bu tarz olayları metafiziktir, kuantumdur, odur budur bunları çok severler. E, çünkü yukarıyla alakalı şeyler bunlar.
Hı.
E, geniş bilgiler, büyük bilgiler. Astroloji ile ilgilidirler. Mesela benim eşim astrolojiye girse çok başarılı olacağını biliyorum ben.
E, renkleri ne sevgili kovaların?
Indigo mavi diyoruz biz bunlar için. Böyle mavi, mavinin tonları, bu tarz şeyler. Uranüs'ün renkleri. Hani Uranüs'ün gezegen olarak da rengine baktığınızda böyle değişik bir şeyi vardır. Mor gene diyebilirim.
Mor severler, mavi severler.
Mavi severler.
Siyah severler mi? Siyah.
Siyah ne zaman severler? Satürn eğer baskınsa severler. Satürn'ün rengidir siyah.
Evet.
Kahve, siyah, gri, beyaz. Bunlar Satürn'le alakalıdır. Öyle söyleyeyim.
Evet, sevdikleri renkler de bu şekilde sevgili kovaların.
Ee, Sadece güneş karakterle alakalıdır. Biz bütüne baktığımızda bir de bizim dışarıya yansıttığımız yönümüz vardır, öyle değil mi?
Hı hı.
Yükselenimiz, yükselen kovaysa eğer nasıl görünürüz gibi bir durumumuz da vardır. Onların bir sınırları vardır, bir duvarları vardır. Onu hiçbir zaman anlamazsınız. Bir anda böyle bakmaya bazen korktuğunuz, bakışlarından çekindiğiniz bir çekingen, çekingençlik gelir. Yani böyle bir duvarları vardır, böyle bir yapıları vardır.
Hı hı.
Kendilerini böyle tanıtırlar. Ama dediğim gibi hümanist oldukları için o çevrede, o bulundukları sosyal toplumda kendilerini görürsünüz orada bir lider gibi, onları yöneten, onları peşinde ya da insanların peşinde koştuğu kişi gibi görebilirsiniz.
Evet. Kovalarla ilgili genel bir çerçeve çizdi sevgili Sevtap Hanım.
Ya çok keyifli oluyor sizinle sohbet.
<laughs> Sağ olun. E, bil mukabele derler biliyorsunuz. Bil mukabele.
Bilirim canım.
Balıklar, balıklar, ah balıklar, o balıklar ne duygusaldırlar.
Ah balıklar, Neptün'ün burcu balıklar. Yunan mitolojisinde Poseidon'u temsil eder. Kronos ve Rhea'nın oğlu mitolojiye göre Jüpiter yani Zeus'un kardeşidir. Biliyorsunuz Jüpiter'in kardeşlerini Kronos'un, Kronos çocuklarını yutar. Böyle bir hikayesi vardır. Jüpiter de kardeşlerini kurtarır ve onlara bir hak verir.
Hı hı.
Nereyi istersiniz der. Bu dünyada nereyi yönetmek istersiniz? Hikayeler çok güzel, mitolojik hikayeler. Bir de insan hayatına tabii bu hikayeler biliyorsunuz sembolik şeylerdir. İnsanların yarattığı şeylerdir. Gerçek mi değil mi bilinmez. Yaşanılan hikayelere göre denizleri temsil ediyor ya. Denizler coştu, eyvah Poseidon sinirlendi <laughs> gibi.
Evet, evet.
Halbuki orada Poseidon'a yani Neptün'e bir açı vardır yukarıda.
Ee, önümüzdeki programdaki konumuz balıklar ve genel e, astrolojiyle, karma astrolojiyle ilgili.
Genel balık, genel balıklar.
Evet.
Balıklar güzeldir, balıklar e, yine
<laughs> Elde, elde, elde tutamazsınız, kayıp giderler öyle değil mi? Çok şeydir.
e, kısmettir. Balık, balık derler ya, e, fallarda da bakarlar, balık görüyorum, kısmet yağıyor.
Kısmetli. Aa.
E tabii bir şeyi vardır, çok güzel. Neptün'ün çok güzel etkileri vardır. Kötü etkileri de vardır. Her gezegende olduğu gibi. Hani Kova'da diyoruz ya idealisttir, işte yenilikçidir, odur budur. E kötüsü de faşisttir, devrimcidir, odur budur. Yani baş kaldırandır. Bunların çift taraflı hepsi. Hangisine ne kadar uyuyorsun?
Evet.
Bunu doğum haritasına ancak bakarak söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi böyle. Umarım güzel bir program olmuştur.
Dünya Bize Güzel T V'nin Ayhan Çağlar'la onda on astroloji programının bu ikincisinde sevgili kovaların öngörülerini Sevtap Hanım'ın dinledik. Sizin programımızı kapatırken söylemek istediğiniz bir şey varsa dinlemek isterim.
Sevgiyle kalın. Kovalar, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Siz olmazsanız dediğimiz gibi hayatımız çok renksiz olur. <laughs>
Bir sonraki programımızda sevgili Sevtap Dallaway ile balık burçlarını konuşacağız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Yani.
İstanbul'dan İngiltere'ye selamlar, sevgiler.